Evet, şu anda Kartepe'de Kuzu Yaylası'na doğru yürüyüşümüzün ikinci kilometresindeyiz. Evet. Uzun ve kar dolu bir yürüyüş oluyor şu zamana kadar. Yorulduk mu? Evet, yorulduk azıcık ama manzaramız güzel. Evet, Gülbin Hanım olunca manzaramız hep güzel oluyor.
Ah canım aşkım. Ben kaldım burada.
Evet, maalesef kaldılar. Her tarafımız kar.
Biri beni, biri beni. Türkçeyi de unuttu bu.
Arkamızda da böyle bir şeyle gidiyoruz işte.
Biri bana yardım etsin. Yardım böyle, yardım anne. Ben babamla ikimiz arkadaş.
Evet, bizi izlemeye devam ediniz efendim. Kartepe Kuzu Yaylası. Görüşmek üzere. Efendim 3 kilometrelik yürüyüşümüz bitti. Kuzu Yayla'dan kuzu kesmeyeceğiz tabii. İşte böyle elimizde bu arkadaşlar var. Bunları kesip yiyeceğiz işte. 3 kilometrelik bir yürüyüşün ardından sıcak bir yere geldik. Tıkınıyoruz tabii ki her zaman olduğu gibi. Selamlar, saygılar. Kartepe'deki seyahatimize devam ediyoruz. Evet, GoPro'muzun şarjı bittiği için şimdi cep telefonundan devam ediyoruz. Ahali, evet, manzaramız her yer kar. Enteresan değil mi? Evet, bizimkiler kayıyorlar. Bundan sonraki bölümünü katırlarla devam ediyoruz. Katır ben oluyorum, Ömer'i çekiyoruz işte böyle.